Çay mı kahve mi ya da şöyle buz gibi bir limonata mı? Bugün size Türklerde çok kıymetli bir yeri olan şerbetten bahsedeceğim. Şerbet derken meyve ve bitkilerden yapılan geleneksel bir içeceği kastediyorum. Eskiden beri var olan şerbet geleneği Osmanlı döneminde zirveye çıkar. İki öğün yemek yiyen Türklerde şerbet ara öğün niyetiyle de tüketilirmiş. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde altı yüz tane seyyar şerbetçinin varlığından bahseder. Bu dönemde üzüm, elma, kavun çekirdeği, nar, dut, iğde, turunç, gül, amber, antep fıstığı gibi çeşit çeşit şerbetler yapılırmış. Şerbetin tedavi edici özelliğini de es geçmemek gerek. İlaç yapımında görevli şerbetçi muhakkak olurmuş. Bu şerbetlerden kimi sindirime, kimi ciğerlere iyi geliyorken bazısı da sinirleri yatıştırma özelliğiyle bilinirmiş. Osmanlı'da çok zengin bir kültüre dönüşen şerbetler, gerek hazırlanması gerek sunumuyla Avrupalı seyyahların da çok ilgisini çekmiş. Bunun üzerine çok talep olunca Osmanlı şerbetleri sert şekerlemeler halinde hazırlanarak Avrupa'ya ihraç edilmiş. Böylece bozulmayan şerbetler sulandırılarak orijinal haline getirilebiliyormuş. Hatta bir rivayete göre surbetto, sobe, sorbe kelimeleri şerbetten türemiştir. Günümüzde çok rağbet gören, reklamlarla hayatımıza giren sağlıksız içeceklere baktığımızda tadanları hayran bırakan, şifa veren Osmanlı şerbetlerinin yeniden hatırlanmaya ihtiyacı olduğu bir gerçek. Ben bir Nilüfer şerbeti alabilir miyim lütfen?